Siz tek başınıza tatile gider misiniz? Ya da sinemaya, kafeye, restorana. Yalnız başınıza kalmak sizi mutlu eder mi? Ya da hep etrafınızda insanlar mı olsun istersiniz? En son ne zaman kendinizle baş başa kaldınız? Kendinizle baş başa bir yemeğe çıktınız? En son ne zaman kendinize zaman ayırdınız? Ben lisedeyken insanlar nasıl yalnız başına her şeyi yapabilir diye düşünürdüm. Yalnız başına mutlu olan insanlar gördüğümde şaşırırdım. Bir insan yalnız kalamaz, kalmamalı. İnsan sosyal bir canlı derdim kendime. Sonra yıllar hızla geçmeye başladı. Otuzlu yaşlara geldim. Bir anda kendimi küçükken gördüğümde şaşırdığım, yalnız takılan insanların yerinde buldum. Hayat çok garip. Her şeyi tek başıma yapmaya başladım. Sinemaya gitmek, tatile gitmek, yolculuklara çıkmak, kendime yemek ısmarlamak, kendime hediyeler almak. Hediye almak demişken ben aldığım çoğu şeyi kendim için aldığım kıyafet olur, elektronik bir ürün olur, fark etmez. Aldığım bu şeyleri genelde hediye paketi yaptırıyorum ve içine not yazıyorum. Biraz saçma gelebilir ama kendimi bu şekilde daha mutlu hissediyorum. Bu biraz da içimdeki çocuğa ulaşma çabası sanırım. Neyse, konumuz tek başımıza da mutlu olabilmekti aslında. Benim ilk defa yalnız kaldığım yaş otuzdu sanırım. Yani ilk defa yalnız kaldığım derken tamamen yalnız başıma yaşamaya başladığım yaş. İlk defa kendim için ev kiralamıştım. Bütün ev eşyalarımı kendi zevkime göre alıp haftalarca kargo yolu gözlemiştim. Güzel zamanlardı. Hatta bütün eşyalarım gelene kadar evde sadece şişme yatağım, dandik bir kettle'ım ve bavulumun içindeki kıyafetlerim vardı. Bütün eşyalarım yavaş yavaş geldi. Tüm eşyalarım geldiğinde oh be deyip koltuğuma uzandığımı hatırlıyorum. Her şeyi çocukken yaşadığımız şeylere bağlamak istemem ama benim ayrı bir odam olmamıştı. Ve sobalı bir evde yaşıyorduk. Kış aylarından nefret ederdim. Ve hala sevmiyorum kış aylarını. Çünkü o sobalı evde kendi odan olmadığı için tek odada uyurduk. Bu biraz sinir bozucu ve üzücü bir durum aslında. Her kış kömür taşıma, soba temizleme, soba kurma, kül temizleme derdi sinir bozucu olurdu. Hiç ayrı bir odam olmadığı için lisede yurtta kalmak istedim. Ardından üniversitede yine yurtta kaldım. Derken mezun oldum. Tekrar aile evine döndüm. Yalnız kalmanın, yalnız takılmanın bana huzur verme sebebi bunlarla ilgili sanırım. Ayrıca ömründe sobalı ev görmeyip, sobalı evde yaşamayıp, ay çok otantik ya, sobanın üzerinde ekmek kızartıp yemek isterdim diyen insanları hiç anlamıyorum. Anlayamıyorum. Bana sahte ve sinir bozucu geliyorlar açıkçası. Dönelim asıl konumuza. Şu ana kadar hemen hemen her şeyi tek başıma yapıp mutlu olmayı öğrendim.
Bu arada evet, mutluluk öğrenilen bir şey. Hak edilen bir şey değildir bence. Her şeyi yalnız başınıza yapmaya başladığınız zaman daha güçlü birisi olmaya başlıyorsunuz. İşin argosu kimseye eyvallahınız olmuyor. Eliniz tornavida, boru anahtarı tutmaya başlıyor. Faturaları, kiranızı kendiniz ödüyorsunuz. Yemeğinizi kendiniz yapıyorsunuz. Ha bir de işin zor kısmı, hasta olduğunuz zaman nane limonu da kendiniz yapıyorsunuz. Bu da ister istemez sizi daha dayanıklı ve dirençli birisi yapıyor. Ama bir taraftan da duygusal yönümüz törpülenmeye başlıyor. Etrafınızdaki zayıf insanlara tahammül edememeye başlıyorsunuz. Ama bu zayıflık fiziki değil, karakter anlamındaki zayıflık. Birilerine muhtaç insanlar size tuhaf gelmeye başlıyor. O yüzden yalnız başına bir şeyleri başarmış insanlara saygım sonsuzdur. Hepsi birer kahraman aslında. Kendi hayatlarının kahramanı. Her şeye, herkese rağmen yalnız da mutlu olabilen gizli kahramanlar.
I'm tired of sleeping alone.